Dediğin gibi.
Ben neyle döveceğim beni?
Bununla.
Neden dövüyorsun?
Çünkü sen bana dutları vermedin. Bu yüzden seni dövmek zorunda kalacağım. Kararını ver hadi. Dutları, dutları bana verecek misin, vermeyecek misin?
Vermiyorum.
O zaman, o zaman, o zaman dayak yiyeceksin bundan. Seni döveceğim o zaman.
<coughs> Vurma. Tamam. Yeter bence. Yeter bu kadar. Dayak yedim artık.
Hayır baba, bunu sen hak ettin.
Yeter. Tamam.
Çünkü bana hiç dut vermedin baba.
Tamam yeter bu kadar dövdün. Çok acıdı. Ah, canım yanıyor. Bence bu... Aa, yeter bu kadar. Ben de seni döveyim mi?
Hayır, ben cezalı değilim baba. Baba sen cezalısın çünkü sen dutlara izin vermedin. Gel. Gel.
Ne?
Gel. Gel bak.
Nereye?
Dışarıya gel, dutları kontrol edeceğim, göstereyim sana.
Bence dutlar şu anda olmamış.
Baba göstereyim, eminim.
Bence değil.
Baba eminim, gördüm. <laughs>
Bence gayet olmamış gözüküyor buradan bakınca bak.
Baba emin.
Kırmızı.
Sana öyle geliyor baba.
Sana öyle geliyor bence.
Hayır baba, eminim.
Tamam.
Gerçekten. Gel, gel, gel baba.
Tamam.
Hadi gel diyorum. Gel hadi.
Anlaşalım peki.
Tamam. Hadi gel o zaman.
Tamam anlaştık.
Hadi baba gelmiyorsun ama. Otur.